Kanalıma hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi sizlere mevsimi geçmeden çok güzel bir kahvaltılık sos tarifi hazırladım. Ee, geçen yıl yine bir sos tarifi hazırlamıştım. Yine kanalımda mevcut. O kadar beğenildi, o kadar denendi ki anlatamam sizlere. O daha farklı bir sostu. Bu sefer közlenmiş patlıcan ve biberden yapacağım. Bu da çok ayrı bir lezzet oldu. Mutlaka herkes denesin. Şimdi nasıl yaptığımı anlatacağım sizlere. dört kilo patlıcanım var. dört kilo da e, yeşil kırmızı kapya biberim var. Ve domatesim var. Şimdi çok karıştırmadan sırayla sizlere anlatmak istiyorum. Patlıcanlarımı güzelce yıkadım, kuruladım. Şöyle bıçakla birkaç delik atıyorum. Eğer imkanınız varsa ateş ocağında bunları közlemenizi tavsiye ederim. Ee, benim şu anda öyle bir imkanım olmadığı için ben fırında közleyeceğim. Şu, bu arada fırınımı da iki yüz elli dereceye açtım. Fırınım sıcak şu anda. Videomu biraz hızlandıracağım. Çok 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 böyle sizleri sıkmak istemiyorum. Patlıcanlarımı ve biberlerimi fırına göndereceğim. Yaklaşık bir saat kadar iki yüz elli derecede duracaklar. Ama siz mutlaka kontrol edin. Ee, pişip pişmediklerine bakın. Aslında benimkiler biraz daha pişebilirlerdi. Biraz daha durabilirlerdi. Ama biberlerimde böyle sanki şey oldu. Ee, bazı biberin cinsinden oluyor diye düşünüyorum. Biberlerimde bir sorun yaşadım. Böyle kolay çıkaramadım onları. Bazen öyle olabiliyor. Ama olsun, sıkıntı yok. Zaten hani onun kolay çıktığı tarifleri de yapmıştık hep beraber. Ee, şimdi biberlerin üst kabuklarını çıkardım. Patlıcanlarımı da bu şekilde soyuyorum. Ben böyle fırından çıkardığım zaman bir buzdolabı poşetini e, o uzunlamasına kestim. Tepsilerim sıcakken üzerine koydum. Böyle biraz da buharda durdular. Yoksa çok çok sıcakta da bu işlemi yapamıyoruz. Soğumalarını bekledim. Soğuduktan sonra bu şekilde kabuklarını çıkarıyorum. Patlıcanlarımda hiçbir sorun yok. Patlıcanlar gayet fırında közlenmiş bir şekilde oldular. Yine biberlerimi ayıkladım. Şöyle kalınca doğradım. İnce ince doğramıyorum. Patlıcanlarımı da aynı şekilde uzunlamasına ortadan kestikten sonra küp küp doğruyorum. Onları da bir kenara alıyorum. İnanılmaz lezzetli bir sos, onu söyleyeyim sizlere. Şimdi onlar bir kenara durdukça ben e, domateslerimi rondodan geçirebilirsiniz, blenderdan geçirebilirsiniz. Ben Thermomix'te geçiriyorum. İnanılmaz kolaylık. E, bütün kış hazırlıklarımı da bu şekilde yaptım. Hiç kabuklarını da almama gerek yok. İyice püre haline getirdim domateslerimi. üç dört saniyede Domateslerimin hepsini bu şekilde e, ron geçirdikten sonra şimdi büyük bir tencerenin içerisine bir çay bardağı zeytinyağımı, sıvı yağ aslında ekledim. Üzerine böyle üç dört diş sarımsak, sarımsağı çok seviyorsanız daha çoğaltabilirsiniz. Şöyle yağ ısınsın, sarımsaklar içerisinde lezzetini, kokusunu bir versin. Sonrasında üzerine domateslerimizi ekliyoruz. üç kilo da domates kullandım arkadaşlar. dört kilo patlıcan, dört kilo biber, üç kilo domates. Domateslerim şöyle kaynadıktan sonra üzerinin köpüklerini alıyorum. üç dört dakika kaynadıktan sonra zaten köpüğü üzerine çıkıyor. Daha sonrasında bir on dakika domatesimi kaynattım. Sırasıyla közlemiş olduğum patlıcanlarımı, çok kolay bir tarif bir de, közlemiş olduğum biberlerimi ilave ediyorum. Şöyle her yeri eşit olacak, karışacak şekilde ara ara karıştırarak pişiriyorum. Bu aşamada çok uzun pişirmemize gerek yok. Yaklaşık bu şekilde bir on beş dakika orta ateşte kaynatacağım. Kaynattıktan sonra arkadaşlar üzerine kaya tuzu ilave edeceğim. Normal ince tuz ilave etmeyeceğim. Evet, bakın kıvamı çok güzel. Evet, bu aşamada kaya tuzumu ilave ediyorum. iki buçuk yemek kaşığı yeterlidir. İsterseniz e, bir yemek kaşığı da toz şeker ilave edebilirsiniz. Domatesli yiyeceklerde toz şeker olunca lezzetli oluyor, daha güzel oluyor. Yine bu şekilde birkaç dakika daha karıştırdıktan sonra üzerine bir kase doğranmış, çok ince doğramanıza gerek yok, maydanozumu ilave ediyorum. Ocağımın altını bu aşamada kapatıyorum. Yani e, közlenmiş patlıcan ve biberleri koyup e, en son pişirme zamanına kadar toplamda yirmi dakika bir zamanım oldu. O kadar zaman pişirmiş oldum hepsini.
Sonrasında yine ocağımın altı şu anda çok kısık. Bu şekilde kavanozlara boşaltıp kavanozlarımı yerleştireceğim. Biraz çok sıcak. Aslında e, böyle elinizle, elinizin altında mutlaka böyle bir havlu, bir torşon olmasını tavsiye ederim. Biraz eliniz yanabilir. Şimdi böyle suyu ayrı, katısı ayrı giden bir sos değil. O şekilde yiyecekleri de sevmiyorum. O şekilde sosları da sevmiyorum. Ee, çok kıvamı güzel. Ocağımı kapatacağım şimdi. Ama kesinlikle soğumuş olmamaları gerekiyor. Bu şekilde kaynar kaynar koymanız lazım. Bu şekilde dediğim gibi bir örtü elinizin altında olursa daha güzel olur. Daha kolay işlem yapabilirsiniz. Sıkıca kapaklarını kapatıp kavanozlarımı bitirdim. Bu şekilde arkadaşlar on tane kavanoz çıktı. İstediğiniz kadar durabilir. Mümkün olduğu kadar serin yerde bekletmenizi tavsiye ediyorum. Hani buzdolabında olmasa da olur ama güneş görmeyen serin bir yerde bekletirseniz daha güzel olur. Kime ikram ettiysem tadına doyamadı. O kadar lezzetli oldu. E, kıvamı da gördüğünüz gibi öyle sulu sulu değil, katı katı. E, ekmek bandıracak katılıkta oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı da merak ediyorum. Yaptıktan sonra yazarsanız bana çok sevinirim. Yeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.